Şeyi çok merak ediyorum hocam. Yani siz yani bir bilim insanı olarak keşifler yaptıkça, konuyla ilgilendikçe mi daha çok hani Allah'ın varlığına inanma oldu ya da İslamiyet ve bilim birbirine girdi, yoksa zaten çok hep görüşünüz öyleydi. Hani çok inanan biri olarak sizin bilimsel kişiliğiniz de mi gelişti?
Vallahi şimdi tabii ikisinin de hangisi önce hangisi sonra olduğunu söylemek zor ama ve insandan insana da bu etki değişmiştir.
Birbirini destekledi mi?
Artan bilimsel bilgisiyle inancı artan çok var, artan bilimsel bilgisiyle dine gerek kalmadı diyen de var. Yani insan psikolojilerinde çok değişik fenomenler ortaya çıkabilir. İkisini de şahsen gördüm. Fakat benim şahsi kanaatim ve Kur'an'ın da ortaya koyduğu bakış açısı artan bilgiyi makbul tutan bir bakış açısıdır. Yani İngilizce'de God of the Gaps dediğimiz bir şey vardır. Boşlukların tanrısı argümanı vardır. Tarih boyunca bunu birçok insan yapmıştır ama din felsefesi aslında bu kötü bir argüman kabul edilir. Kötü argüman şudur. Aa, yıldızların nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Demek ki Tanrı yapmış. Bak insanın kalbi atıyor, ne garip ya. Demek ki anlayamıyoruz. Tanrı yapmış. <laughs> Yani anlayamamızdaki boşlukları Tanrı'yla doldurmaya çalışan bir bakış açısı. Felsefi açıdan bu oldukça yanlış bir yaklaşımdır bana göre. Daha makbul yaklaşım şudur. Bak yani evren şu şu sistemle işliyor. Bak insan kalbinin sistemleri şu. Yani mümkün olduğunca insan kalbini iyice öğren, evreni iyice öğren. Artan bilginin üzerine Allah'ın sanatı kudreti ne kadar mükemmelmiş diye koy. Yani boşlukları Tanrı'yla dolduran bir yaklaşım yerine artan bilgiyle Allah'ın kudretine ve sanatına tanıklık eden bir yaklaşım ben çok daha makbul olduğu kanaatindeyim. Bu da bence tabii Müslümanlara cehaleti kutsamak yerine bilgiyi de kutsayacak bir şeye götürür. Yani bilgiyi Allah'ı bilmek, sanatını bilmek için de bir aracı şeklinde gösterecek bir yere götüreceğini düşünüyorum. Günümüzde bilgiye tabii biçilen değer daha çok teknoloji üretmek için araçsallaştırılmak, teknoloji için araçsallaştırıldığında ise daha çok para getirmeye yönelik bir unsur olması. Para getirecek bir unsur olunca daha para, daha iyi bir hanımla veya kocayla evlenmek, daha iyi bir ev almak, daha iyi bir araba almak, evi daha iyi mobilyayla döşemek oluyor. Yani bilimi bu şekilde rol biçilmesinde bir sorun var mı? Olabilir, mümkündür. Fakat İslam,
Siz peki bilimle ilgilenerek daha iyi bir araba, daha bir ev, yani böyle bir kazancınız oldu mu hocam?
valla ben şahsen bu konulara girdim. Ben var olanımdan, ailemden bana kalandan daha eksiye gittim. <laughs>
<laughs> Yani bilim
Çünkü bu konularla ilgilenebilmek için yani ticaretim de vardı, ihracat falan firmam vardı. Hepsini kapatıp bu işlere girdim.
bu işlere girdi.
Bu işlere girdikten sonra da tabii neler yaptığımı anlatmak istemiyorum belki kendim burada ama yani yaptığım şeyler benim yani aileden devraldığımı azaltmama yol açtı, arttırmama yol açmadı yani.
Azaltma. <laughs> Ya.